Çocuklar 31. örnekle kaldığımız yerden devam ediyoruz. İçinde 19 litre su olan damacanadan bir kapla 14 kez su alınmıştır. Damacanada 12 litre su kaldığına göre diyor kullanılan kap kaç litre su alır demiş. Çocuklar damacanın tamamı 19 litre ise içerisinden su aldıktan sonra 12 litre su kaldıysa aslında 7 litre su alınmıştır. Bu 7 litre su 14 defada alındığına göre çocuklar 14 bölü 2 o da eşittir. Özür dilerim. 14 bölü 7 o da eşittir 2. Demek ki bu 2 litre değil tabi. Ne oluyor? Yarım litre, yarım litrelik. Evet. Yarım litrelik. Yarım litrelik diyelim şuraya. Ya da şunu şöyle silelim çocuklar. Şöyle silelim bunu. Şöyle yaparsak daha anlamlı olacak çünkü. Şimdi bu 7 litre 7 litre bölü, o size tabi 7'yi 14'ü nasıl böleceğimizi göstermeyeceğim tabi ama bunu sözle ifade edeceğiz. 7 litreye 14 defa alınıyor ise kabın içerisinden aslında 0,5 litre. Şimdi bizim burada su içerken pet şişe alıyoruz ya marketlerden çocuklar. O şişe kadar o miktarda su alıyormuş. O burada bahsedilen kap her neyse o kabın aldığı miktardır yarım litre su. Bunu o şekilde söyleyelim. Devam edelim. 5 litre sütten 2 kilogram peynir elde ediliyor. Buna göre 60 litre sütten kaç kilogram peynir elde edilir şeklinde bir örnek var çocuklar. Bu benzer örneklerini daha önce yapmıştık. Hatırlayın. Şimdi burada 2'yi 5'e bölemeyiz tabii. Yani normalde 1 kilogram peynir için kaç litre süt gerekir demek yerine bunu şöyle diyebiliriz çocuklar. Şimdi her 5 litre 2 kilogram peynirse 60 litrenin içerisinde kaç tane 5 litre vardır? O zaman 60 bölü 5, 60 bölü 5 eşittir 10, 12 defa vardır. 12 tane 5 litre vardır. Her 5 litre 2 kilogram peynirse 12 çarpı 2 o da eşittir 24 kilogram peynir demektir diyoruz. Bir üretici ürettiği 96 litre kolonyanın önce yarısını, çocuklar yarısını dediğine göre ben hemen şeklimi çiziyorum. Bu da ne kadarmış? 96 litreymiş. Önce yarısını yani şu kadarını, sonra da kalanların üçte birini satıyor. Şimdi o zaman 96 litrenin yarısı dediğine göre o zaman 96 bölü 2 demeyecek miyiz? 4 kere 2 8, 1, 16, 8 kere 2 16, öyle değil mi? Demek ki burası 48, burası 48. Burası kullanılmış. Ne diyor? Sonra kalanların. Burası kullanıldıysa geriye 48 litre kolonya kalmış ve bunun da 3'te 1'ini satmış. O zaman 48'in 3'te 1'i ne oluyor çocuklar? 1, 3, 1, 18'de 3, 6 kere var. 6 kere 3, 18. 3'te 1'i, 1 ile çarpıma gerek yok. 1 ile çarpımı sayının kendisi olduğuna göre 16 litresini satmış. Bize diyor ki kaç litre kolonyası kalmıştır? Zaten burada kalan ne kadardı? 48 litre. 16 litresi satıldıysa o zaman geriye 32 litre kalır demeliydik. Bir satıcı 50 litre meyve suyunu 5 litrelik kaplara doldurdu. Tamam. Bu kapların 6 tanesini sattı. Tamam. Satıcının kaç yarım litre meyve suyu kalmıştır? Çocuklar 50 litrelik meyve suyunu 5 litrelik kaplara doldurduysa 50 bölü 5 o da eşittir. Ne olur? 10 tane kap doldurulur. Bu kapların 6 tanesini sattı. Tamam, satalım. 10 kabın altını satılırsa 4 kap kalır. Satıcının kaç yarım litre meyve suyu kalmıştır? Şimdi bunun 4 tane mi kap kalmış çocuklar? Her kap ne kadardı? 25 litrelikti. O zaman 5 çarpı 4 eşittir 20 litre nesi olur bunun? Meyve suyu olur. Bizde ne istiyor? Yarım litre dediğine göre yarım bütünün 2'de 1'iydi. O zaman bütünü yarıma çevirirken ne yapıyorduk? Çarpı 2 diyorduk. O zaman 20 çarpı 2 40. Ne olur? Yarım litre. 40 yarım litre diyelim çocuklar şu şekilde. 3 litresi 12 TL olan ayçiçek yağının yarım litresi kaç liradır? Öncelikle 1 litresini bulmamız gerekiyor. 3 litresi 12 TL ise 1 litresi 12 bölü 3, o da eşittir 4 kere 3 12. 4 TL nedir? Ayçiçek yağının efendim 1 litre ücreti. Ama bize yarım litresi kaç liradır diyor.
1 litresi 4 liraysa yarım litresi 4 bölü 2, o da eşittir 2 TL'dir diyelim. 5 kilogram mandalinadan 1 litre mandalina suyu elde ediliyor. 7 litre mandalina suyu elde etmek için kaç kilogram mandalinaya ihtiyaç vardır? Bu örneğimiz hangisine benziyor çocuklar? 32. örneğe benzeyen bir örnek. Ne demek bu? 5 kilogram mandalina, 1 litre mandalina suyu. Diyor ki 7 litre mandalina suyu elde edebilmek için kaç kilogram, A kilogram diyelim, mandalinaya ihtiyaç vardır? Çocuklar kısa bir şekilde madem her 5 kilogram 1 litre ise o zaman 7 litre elde edebilmek için 7 tane 5 kilogram almayacak mı? Evet. O zaman 7 çarpı 5 35 kilogram mandalinaya ihtiyacımız vardır deriz. Devam edelim çocuklar. 10 litre benzinle 100 kilometre yol giden bir araç yarım litre benzinle ne kadar gidebilir? Çocuklar 10 TL benzinle 10 TL litre mi diyecektik çocuklar oraya? Niye öyle yazmışım ben onu? 10 litre dememiz lazım. Çocuklar buraya 10 litre dememiz lazım. Onu düzeltelim o şekilde de. 10 litre benzinle 100 kilometre giden bir araç yarım litre benzinle ne kadar gider? Çocuklar 10 litre benzinle 100 kilometre gidiyorsa o zaman 100'ü 10'a böldüğümüz zaman 1, 1 kere 10, 10, 0, 0, 0 da yok indirdik. Evet. Nedir o zaman? 1 litre benzinle 10 kilometre gider. Ne diyor orada araç? Yarım litre benzinle ne kadar gider? Yarım litre benzinle ne kadar gider? 10 bölü 2. Öyle değil mi çocuklar? 10 bölü 2 o da eşittir 5. Yarım litre benzin ne kadar gider? 5 kilometre yol gider deriz. Bir bardak ayran çeyrek litredir. Tamam. O zaman çeyrek litre diyor çocuklar. Anlaşılması açısından şöyle yapalım mı bunu biz? Şöyle. Şöyle. Şöyle yapalım. Çeyrek litredir. 48 bardak ayran satan bir bakkal litresini 8 liradan satarsa toplam kaç lira gelir elde eder demiş. Şimdi bir bardak ayran çeyrek litre, 48 bardak. 48 bardak kaç litre yapar çocuklar? Çeyrek litreyi litreye çevirirken 4'e bölüyorduk. O zaman 48 bölü 4, 1, 4 şu şekilde yapalım. 8'de 4, 2 defa var. 2 kere 4, 8. 12 litre yapar. Litresini 8 liradan satarsa 12 çarpı 8, 8 kere 2 16 elde var. 1, 8 kere 1 8 bir daha 96 TL gelir elde eder. Bir su deposunun yarısı 180 litre su alıyor. Çocuklar hemen şöyle yapıyoruz.
180. Burası 180 ise burası da 180. Toplam o zaman 180. 180 artı 180 o da eşittir 360 litre. Bu deponun 4'te 3'ü kaç litre su ile dolar? Çocuklar 4'te 3'ü nedir bunun? 360 bölü 4. 9 kere 4 36. 0, 0 da yok. 0 indirdik gene yok. 2 yok, 1 sıfırdır. Bu 4'te 1'idir. Peki 3'ü 90 çarpı 3, 9 kere 3 27. 270 litre su ile dolar diyoruz. 2 litre ayran 8 su bardağını dolduruyor. Şuraya yazalım mı? 2 litre ayran 8 bardak diyelim. Buna göre 40 su bardağı doldurmak için 40 bardak doldurmak için kaç litre ne diyor? Ayran gerekir. Bu örneğimizde 36. örneğimize benziyor çocuklar. 2 litre ayran 8 su bardağı ise çocuklar bunu şöyle yapalım mı? Öbür yolu yapamayacağımıza göre 1 litre 4 bardak. Dur bakayım bir. Evet. Şöyle yapabilir miyiz? Önce 1 litre için kaç bardak gerekir çocuklar? 8 bölü 2 o da eşittir 4 litre. Özür dilerim bardak. 4 bardak. 40 su bardağı olabilmesi için 40 bölü 4 o da eşittir 10 litre ayran gerekir diyoruz. 4 limondan yarım litre limonata yapılabilmektedir. 4 limon. Ha. Çocuklar 4 limondan şöyle bunlar limon olsun çocuklar. Şöyle 4 limondan yarım litre. Yarım litre yapılıyormuş. 3 litre limonata elde edebilmek için kaç tane limona ihtiyaç vardır? Çocuklar 4 limon yarım litre ise 1 litre için kaç tane gerekir? Bir 4 tane daha gerekir, öyle değil mi çocuklar? Bir 4 tane daha olsun ki bu da yarım olsun. 2 yarım 1 tam olacağına göre 4 çarpı 2 o da eşittir 8 limon gerekir. 3 litre olabilmesi için 8 çarpı 3 o da eşittir 24. Ne gerekiyor? Limon gerekiyor.
Son örneğimiz olsun çocuklar. Hasan amcanın çiftliğinde 3 inek vardır. Her inek günde 32 litre su verdiğine göre çiftlikteki haftalık süt üretimini 4 litrelik şişelere doldurmak istiyor. Bu iş için kaç şişe gerekir? Çocuklar, her inek 32 litre süt veriyorsa 3 inek 32 çarpı 3 o da eşittir 96 litre süt. Çocuklar, 96 litre süt. Bu günlük. Haftalık süt üretimini diyor çocuklar burada. Haftalık. O zaman günlük 96 ise, 96 litre ise haftalığı kaç litre olur? Bir hafta 7 gün olduğuna göre 7 kere 6 42, elde var 4. 7 kere 9 63, 4 daha 67 litre. Demek ki bir haftada 672 litre ne gerekiyor çocuklar? Süt elde ediyormuş bizim Hasan amca. Şimdi diyor ki 4 litrelik şişelere doldurmak istiyor. Tamam, dolduralım. Kaç şişe ihtiyaç var? Çocuklar, 672 litrelik sütü ben 4 litrelik şişelere dolduracaksam şayet 6'da 4 bir kere 2, 7'de 6 kere 4 24, 3, 32'de 8. 8 kere 4 32, 168 şişeye ihtiyacı vardır diyoruz. Çocuklar şimdi sıvı ölçüleriyle alakalı olan örneklendirmelerimiz bu kadar yeter. Daha önce size defterinize yazıp yapmanızı istediğim örnekler, bunlara bakarak oradaki boşlarınızı, yanlışlarınızı cevaplamanızı istiyorum. Bundan sonra 4. sınıftaki derslerimizle, matematikle devam edeceğiz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.